Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Abese ve tevella en ca'ahul a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka ev yezzekeru fetenfa'ahu zikra. Amma men istaghna fe ente lehu tasadda ve ma aleyke alla yezzekka. Ve amma men ca'eke yes'a ve huve yakhşa fe ente anhu telehha. Kella inneha tezkire. Sadakallahu azim ve ila ahiril ayatil kerime. <clears throat> Muhterem Müslümanlar, bizi dinleyen, izleyen tüm kardeşlerimi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bizler kısa sürelerin tefsirini yapmaya çalışıyorduk. Daha önce Nebe suresini işledik ve sonrasında Naziyat suresini ve üçüncü sure olarak da Abese suresini tefsirini yapmaya çalışacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu istifade edenlerden eylesin. Muhterem Müslümanlar, Abese suresi ve buradaki hitap başka surelerde çok da geçmeyen hitaplar barındırmaktadır. Aynı şekilde bu sure Yüce Allah Celle Celaluhu tarafından peygamberine nazil olduğunun bir mucizesi olduğu da söylenebilmektedir. Yani inanmayanlara hüccet olarak, delil olarak gösterilen bir suredir. Neden? Abese suresi İniş sırasına göre 24. sure. Mushaftaki yeri ise 80. Necm suresinden önce, sonra Kadir suresinden de önce Mekke'de inmiştir. Mekki surelerdendir. Rivayete göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke müşriklerinin ileri gelenleriyle sohbet ediyor, onları İslam'a davet ediyordu. O esnada gözleri görmeyen ama Abdullah İbni Mektum Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yaklaşarak Kur'an ayetlerinin kendisine tekrarlamasını talep ediyor. Açıklamasını istiyor, öğüt almak istiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o esnada müşriklerin ileri gelenleriyle sohbeti esnasında konuşmasının kesilmesinden rahatsız oluyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelen Abdullah İbni Mektum'a fazla yüz vermiyor. Ve bir nevi yüzünü asıyor. Evet. İşte yüzünü astı, yüzünü ekşitti veya suratını astı anlamında Abese suresi nazil oluyor. Yani bu sure aynı zamanda Abese suresi diye mesela bazı sureler birçok isimle anılmışlardır. Birçok sure birçok isimle anılmıştır. İşte bu da onlardan bir tanesidir. Abese suresi, İbni Ümmü Mektum suresi, Saha, Sefer veya Ama sureleri diye de isimlendirilmiştir. Ama tabi en çok bilinen ismi ve kullanılan ismi Abese suresidir. Yüzünü ekşitti, suratını astı manası. Evet.
Şimdi Yüce Allah Celle Celaluhu tabiri caizse Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme biraz çıkışıyor. Yardım edelim. Evet. Tabiri caizse Yüce Allah Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme biraz böyle üslubunu biraz sertleştirdi ve şöyle hitap ediyor. Abese ve tevella. Suratını astı ve tevella, yüz çevirdi. Arkasını döndü, yüz çevirdi. Oralı olmadı. En ca'ehul a'ma, ona ama geldi için ona gözü görmeyen Abdullah İbni Mektum geldi ve peygamber oralı olmadı. Yüzünü çevirdi. Suratını astı, ekşitti. وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ يَزَّكَّى. Sen nereden biliyorsun? لَعَلَّهُ يَزَّكَّى. Belki de o öğüt alacaktı. Arınacaktı. Temizlenecekti. Nereden bileceksin? Çünkü hidayet vermek kimin elinde? Yüce Allah Celle Celaluhu'nun elinde. Peygamber Allah'ın dinine davet ediyor. Peygamber bir elçidir. Allah'tan ne tebliğ almışsa onu gider, Allah'tan ne emir almışsa gider, onu insanlara tebliğ eder. Sen nereden bileceksin? Peygamberimize diyor. لَعَلَّهُ يَزَّكَ, belki de o arınacaktı. Evet. اَوْ يَذَّكَّرُ فَتَنْفَعَهُ الذِّكْرَى. Belki de evet, öğüt alacaktı ve öğüt kendisine fayda verecekti. Evet. Yani bu tür olaylar beşeri Fıtratla donatılan insanlarda aslında olabileceğini Yüce Allah Celle Celaluhu bize göstermek istiyor. Yani müşrikler, inanmayanlar veya şu anki İslamiyet dinini seçmeyen insanlar Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'ı uydurduğunu iddia ediyor. Böyle bir iddia nasıl doğru olabilir ki? İnsan öyle bir şey farz-ı mahal vaki olsa insan yazmış olduğu kitapta kendini hitap eder mi? Haşa. Bu külliyen yapılan bir iftiradır. Kur'an-ı Kerim Yüce Allah Celle Celaluhu tarafından Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirildiğinin bir eseridir ve Allah'ın büyük bir mucizesidir. Eğer öyle olmamış olsaydı şu ana kadar Kur'an tahrif edilmiş olurdu, değiştirilmiş olurdu veya bir benzeri daha güzeli söylenmiş olurdu ki 1400 küsür seneden fazladır. Böyle bir şey olamamış, olması da mümkün değildir. Çünkü Yüce Allah Celle Celaluhu birçok ayette hadi iddianızda doğruysanız Kur'an-ı Kerim gibi bir sure getirin diye onlara meydan okumaktadır. Evet. İşte böyle zelle dediğimiz tabir, yani İslamiyet'te alimler bunlara zelle ismini, yani tökezledi, hafif ayağa kaydı, düşer gibi oldu manasında, ayağa hafif kaydı, sendeledi manasında bu tür olaylara zelle diye isimle anmışlardır. Bunlar normal insanlarda da oluyor. Tabi peygamberlerde de olabiliyor. Ama Allah Celle Celaluhu peygamberlerini hemen uyararak onları düzeltiyor. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Abdullah İbni Ümmü Mektum'un olayından sonra kendine çeki düzen vermiş. Allah'tan affını istemiş ve şöyle demiştir Abdullah İbni Ümmü Mektum'a: Merhamen bimen atebeni fihi Rabbi. Sana selam olsun, merhaba sana ey Allah'ın beni kendisi için azarladığı kimse diye hitapta bulunmuştur. Ve gitmiş olduğu birçok yani bazı diyelim, bazı seferlerde de temsilen Abdullah İbni Mektum'u bırakmıştır. Onu teşrif etmiştir. Belki de bu ona layıktı da zaten. Evet. Böyle bir zelleler olabiliyor. Hatanın kendisinde olmayan tek varlık Yüce Allah Celle Celaluhu'dur. Kimse masum değildir. Mesela sonradan uydurulan şeyler, imamlar masumdur. Bu tez kesinlikle yanlış bir tezdir. Yani peygamberlere bile tam manasıyla, mesela onlarda da zelle sudur oluyor ama ismet sıfatı var. Çünkü Allah Celle Celaluhu yeri gelince onları düzeltiyor. Onları hatalarını bildiriyor ve o hatada ısrar etmiyorlar. Konu buraya gelmişken şunu da hatırlatalım. Bu tür zellelerin varit olduğu Kur'an-ı Kerim'de de açıktır. Hatta Tevbe suresinde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebük Savaşı'nda çok sıcak bir ortam. Münafıklar savaşmak istemiyor, geliyor özrünü beyan ediyorlar. Her biri bir şey diyor. İşte benim evim uzak, benim aileme kimse bakacak kimse yok, şudur budur falan. Birçok doğru olmayan olaylarla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e geliyor. İzin istiyorlar. Ha. Evet. Afallahu anke lime edinte lehum. Yüce Allah Celle Celaluhu diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah seni affetsin. Neden onlara izin verdin? Ya, izin vermemen gerekiyordu. Tabirinde Yüce Allah Celle Celaluhu sanki peygamberine çıkışıyor. Sanki değil, gerçekten de öyle. Tamam mı? Hafifçe dokunduruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona göre Allah'tan affını istiyor ve kendini düzeltiyor.
Yani mesela Hazreti Musa Aleyhisselam da yanlışlıkla birini öldürüyor. Yine meşhur belki biliyoruz, Hazreti Yunus Aleyhisselam Ninova veya Nineva diye bir millette gönderiliyor. Rivayete göre Tevrat'ın da rivayetleriyle Kur'an'ın bazı rivayetleri çakışıyor. Aynı. Bizim rivayetleri söyleyelim tarihi eksende. Hazreti Yunus Aleyhisselam 33 sene mücadele ediyor. İnsanları Allah'ın dinine davet ediyor. Yani çok azı, 3-5 kişi müstesna, inanan olmuyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam da Hazreti Yakup'un torunlarından, Hazreti Bünyamin'in evlatlarından alıyor başını gidiyor. Ben gidiyorum diyor. Ama tabi Allah'tan izin istememiş. Allah'tan izin istemeden, Allah'ın buyruğu olmadan oradan ayrıldı. Olur mu? Olmaz. Tabi geliyor, biliyorsunuz, gemiye biniyor. Bir uğursuzluk meydana geliyor. Gemi, kaptan diyor ki kaçak binen biri var. Kura atıyorlar birkaç defa. Hazreti Yunus Aleyhisselam'a düşüyor. Ve Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı denizin ortasına atıyorlar. Tabi balık onu yutuyor. Sonra Allah'ın takdiriyle onu gidiyor kumsala, karaya kusuyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam hatasını anlıyor. Evet. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Diyor ki ben kendi nefsime zulmedenlerden oldum. Allah'ım seni tenzih ederim diyor. Hatasını anlıyor ve geri dönüyor, affını talep ediyor. Ve nitekim oradakiler de sonradan Allah'a iman ediyorlar. İşte iman, hidayet Allah Celle Celaluhu'nun elinde. Hiç kimse kimseye hidayet dağıtamaz. Hiç kimse kimseye cennet dağıtamaz. Hiç kimse kimseye cehennem de dağıtamaz. Herkes Yüce Allah Celle Celaluhu'nun emriyle aynı standartlarda mesuldür. Bizler hocalar olarak nasıl mesulsak sizler de aynı şekilde mesulsünüz.
Bizler kendimizi affettirmek için veya peygamberler de dahi kendilerini affettirmek için nasıl Allah'a yalvarması, yakarması gerekiyorsa ve yapıyorsa, bizlerin de ve başka insanların da aynı şekilde bir imtiyaza sahip değillerdir. İşte İslamiyet'in en büyük meziyeti de budur. Herkes Allah indinde aynıdır. İnne ekremakum indallahi etkakum. Nitekim Yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki en şerefliniz Allah katında en takvalı olanınızdır. Mal, mülk veya başka bir şey değil. En şerefli insan Allah katında en takvalı, Allah'tan en korkan insanlardır. Yüce Allah Celle Celaluhu bu meziyete kavuşmayı cümlemize nasip eylesin. Şimdi konular uzun. Tabi bir dibace olsun diye, giriş olsun diye bunları zikrettik. Nitekim bunlarla alakalı çok rivayetler var. Onları da aslında kısaca değinmek istiyorum. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Übey İbni Selül, münafıkların başı Medine'de. Abdullah İbni Übey, bu münafıkların başı, bunun bir oğlu var yine Abdullah isminde. Bu Abdullah İbni Selül, münafıkların başı, ölünce geliyor, ya Resulallah, benim babam için istiğfar eder misin diyor. Yani ikna edercesine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i, ama Yüce Allah Celle Celaluhu bundan hoşlanmıyor. İstağfir lehum ev la testağfir lehum in testağfir lehum 70 marratan felen yağfirallahu lehum. İster onların yanında, kabrinde istiğfar et, isterse etme onlar için. Allah 70 defa da istiğfar etsen Allah onları affedecek değildir. Yani bunu yapma demek istiyor Yüce Allah Celle Celaluhu. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine düzeltiyor. Diyor ki ala ra'si vel ayni, bizim tabirimizle başımızın gözümüzün üstüne diyor ve kendine çeki düzen veriyor. Çünkü onlar münafıklardı. İnnel münafikine fi'd-derkil esfeli minen nar. Çünkü Yüce Allah Celle'nin tabiriyle münafıklar cehennemin en alt tabakasındadır.
Yani mümin inanan insan, kafir inanmayan insanlar, bir de arada müzebzebine beyne zalik, arada insanlara da münafık, yani müminlerin yanına geldiğinde ben Müslümanım diyor, inanıyorum diyor. İnanmayanın yanına gidince de ben inanmıyorum diyor, ben dalga geçiyorum diyor onlarla, alay ediyorum diyor. İşte böyle insanlar Yüce Allah Celle Celaluhu diyor ki cehennemin en alt tabakalarında bunlar vardır. Evet, Allah muhafaza. Ezan okundu mu hocam?
Yok hocam.
Tamam. Yine başka ayet-i kerimede Yüce Allah Celle Celaluhu yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tabiri caizse biraz çıkışıyor. وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا. Onlardan, o münafıklardan ölenler kabrinin yanında durup da onlar için dua etme, namaz kılma buyuruyor yani. Şimdi devam edelim. Abdullah İbni Mektum geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke müşriklerinin ileri gelenleriyle konuşuyordu. Dedi ki, gözü görmüyor Abdullah İbni Mektum. Dedi ki bana İslamiyet'i anlat, ben arınmak istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sözünün kesilmesinden hoşlanmadı. Biraz yüzünü ekşitti, suratını astı. Allah Celle Celaluhu hoşuna gitmedi. Abese ve tevella. Bunu yapmaman gerekiyordu dedi. Yüzünü çevirdi, suratını astı. Encâhul a'ma, ona ama geldiği için. Ve mâ yudrîke leallehu yezzeke, nereden bileceksin? Belki de o arınmak istiyor. Ev yezzekkeru, veya öğüt alacaktı. Fetenfe'ahu zikra, ve öğüt ona fayda verecekti. Bunun kararını sen vermemen gerekiyordu dedi. Emma men istagna, kim kendini istina ederse, yani kendini her şeye yeter görürse, feente lehu tasadda, işte kendini mustani gören, yeterli gören kimselere sen yüz veriyorsun. Evet. Yani malıyla, mülküyle veya evlatlarıyla. Tamam, başka ayet-i kerimede وَلَا تُعْجِبْكَ مَالُهُمْ وَاَوْلَادُهُمْ, onların malları ve evlatları böyle ihtişamı çok olması seni şaşırtmasın. Her şey Allah Celle Celaluhu'nun kun emriyledir. Ol der, oluverir. Evet.
Ezan okunacak. Tamam. Şimdi bitiriyorum inşallah. Sen onlara yüz veriyorsun. وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّى. Sen onları arındırmak sana düşmez, senin elinde değildir, öyle bir sorumluluğun yok diyor. Evet. Evet. وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى, ve bir de diğer taraftan sana koşuyor. وَهُوَ يَخْشَى, Allah'tan korkarak öğüt almak istiyor, koşuyor. فَاَنْتَ عَنْهُ تَلَهَا, sen onunla ilgilenmiyorsun. Kella inneha tezkire, böyle olmaması lazımdı. Bu bir öğüttür diyor. Herkes bu öğütten, Kur'an'ın ayetlerinden istifade etmesi gerekiyor. İnşallah diğer dersimizde bunları devam ettireceğiz. Uzatmayalım. Diğer dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Rabbim Celle Celaluhu okunan ayetlerden istifade etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.